Selamun aleyküm. Mini bir tur atalım istiyorum. Kafayı dağıtmak amaçlı. Şöyle bakalım. Minik güzel bir rota yaptım. Değişiklik deniyorum. Yani kabloyla kavga etmekten yoruldum. Telefondan şarj alıp motor özelliklerini göreceğim. Navi'yi burada göreceğim. Müziği kontrol edemiyorum. Telefonu bağlamaya alacağım. Yani bağladım. Peki müziği de kontrol edebiliriz öyle. Apple CarPlay olmadan ileri geri yapıyor mu onu bilmiyorum. Keşfedeceğim. Gel kanka gel, ayıp ediyorsun ya. Yol senin. Önce Barbara'mızın karnını doyuralım. Daha da bayırda yemek aramayalım. Sonrasına sonra bakarız. Hava güzel. Yağış akşam bekleniyor. Şimdi gitgide artan bir sıcaklık var. Şuradan yakıt alıp böyle devam edeceğim yoluma. Kulak tıkacı takıyorum. Bu da yeni. Keyifliymiş. Sevgili Türkan'dan çaldım. Direniyordum önce. Şimdi direnmeyi bıraktım. Keyifli. Uğultuların çoğunu azaltıyor. Belki baş ağrım falan azalır zamanla. Sonrasında öyle olunca müziği fazla açıyor. Müzik sesi yayına geliyor. Öyle bir, yani yayın dediğim mikrofon sesi alıyor onun. Değişik bir durum. Onun için optimum bir ayar yaptım. Bakalım nasıl olacak şimdi. Çok şiddetli değil müziğin ayarı. Kendi sesimi de duyuyorum. Herhalde mikrofonda da ses geliyordur diye tahmin ediyorum. Kayıtta var mı? Var. Receiver bir kendi kendine bazen başlamıyor. Ona bir canım sıkkın. Yağmurdan falan bir bok olmuş olabilir. Onu göreceğiz. Hava on beş gösteriyor ama daha bayır tarafında daha soğuk olabilir. İçliklerimizi çıkarmıyoruz arkadaşım. Vazgeçtim içlik mişlik sevdamdan. Belki bir ay daha böyle olsun.
Şimdi bir tek telefona cevap verme, birini arama vesaire gibi tuşlarla oynama kaldı. Onları da ayarladığımız zaman bir şey kalmayacak diye ümit ediyorum. Acelesi yok.